Şimdi herkese tekrardan merhaba. Bugün bir önceki aslında çektim dediğim ama sizlere atamadığım videoyu çekip atacağım. Umarım yani bir sorun çıkmazsa. Sanırım bundan önce şeyi izlettim sizlere. Tanıtım günlerine gitmiştim. Bunu Instagram'dan duyurmuştum bazen. Hani zaten Instagram'da da çok aktif olamıyorum ama en azından YouTube'a hiçbir şey atamadığım dönemlerde Instagram'da birazcık daha aktif oluyorum. Oralardan bazen bir şeyleri paylaşıyor oluyorum. Takip etmiyorsanız hala takip edebilirsiniz. İstediğiniz kadar hani bir sorunuz olursa, bir şeyler danışmak isterseniz her zaman yazabilirsiniz. Müsait olduğumda geri dönüyorum. Biliyorsunuz ben bu videoyu söylediğimde, yani bir önceki videoda söylemiştim. Eğer izlemediyseniz bence gidip izleyin, kendinizi geliştirebileceğiniz çok güzel bir program önermiştim size. İstiyorsanız bunu ya şurada ya burada link diyorum. Bakarsınız isterseniz. Bunu bir video önce söylemiştim. Ama tercih döneminden önce normalde bu videoyu atacaktım ki sizlere bir şeyler hani yardımcı olabilsin. Ama şimdi soruları değiştirdim. Farklı şeylerle beraber tercih döneminde bana gelen sorular, genel olarak sizlerin sorduğu sorular ve kanalda olmayan sorular olarak tekrardan videoyu çekeceğim. Sanırım ilk çektiğim videoda çok daha fazla şey konuştum. Çünkü direkt orada bölümü tanıtmıştım. Hani 5 sene oluşundan başlayıp okulun geneline inmiştim yani. Şu an artık herkesin sonuçları belli oldu. Herkesi tebrik ederim. Eğer paylaşmak isteyen olursa okullarını aşağıya bekleriz. Çünkü şeyleri biliyorum, böyle tarih atıp bugün başlıyorum. İşte Hacettepe Diş beni bekle yazanları kanala başladığımdan beri biliyorum. Hani 2 sene oldu kanala başlayalı. Ben de 12. sınıfın yazında zaten başlamıştım buraya bir şeyler atmaya. O yüzden hani paylaşmak isteyen olursa aşağıya bekleriz. Beraber artık bir aile olduk diye düşünüyorum.
Deyip videoya başlıyorum. Tarihçi döneminde Hacettepe'nin standı oldu, yani Hacettepe Üniversitesi kendi kongre salonunda bir stand kurma işlemi yaptı ve tüm bölümleri aldı içeriye. Tüm bölümlerden bir tanesinde ben de diş hekimliğinde gönüllü olarak orada bulunmak istedim ve gittim. Orada sizlerle bazılarınız geldi, bazılarınızla konuştuk, bazılarınız kötü reklam olarak hani kariyerim bitiyordu. Bu arada başlamadan onu da anlatacağım. İlk soru zaten öyle başlıyor. Bazılarınızla böyle hani gerilerek konuştum, öyle diyeyim. Anlayacaksınız neler olduğunu. Sizinle orada tanışmak da çok güzeldi. Umarım hepiniz istediğiniz yerlere girmişsinizdir. Bölümünüzü çok seversiniz umarım diyerek videoya giriyorum artık. Eğer farklı sorularınız varsa benim aklıma gelmemiştir büyük bir ihtimalle veya bir önceki videolarda var olduğu için bir daha değinmek istememişimdir. Başka sorularınız varsa yorumlara bekliyorum. Yorumlara yazmak istemezseniz Instagram'dan bana yine sorabilirsiniz. Eğer bir yerlerde görmek istiyorsanız da yine şuralarda bir yere büyük bir ihtimalle diş hekimliği hakkındaki videoların linkini atıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi ilk soruyla başlayacağım. Bunda kariyerim bitiyordu daha başlamadan dediğim soruydu bu. Kolonlar hakkında birazcık konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz yani en azından benim dönemimde yoktu, bilmiyorum var mı ama şu an ben Hacettepe'ye girdiğimde Hacettepe'yi sadece dışarıdan görebilmiştim. İçerisi nasıl hiçbir fikrim yoktu açıkçası. Ve hani Covid döneminde girdik, biz 2020 girişlileriz. 2020'de girdiğimiz için zaten birinci sınıfı da online okuduk. Hiçbir fikrim yoktu okulla ilgili. Bazen birkaç arkadaşımız işte akşam gittiğinde Hacettepe Üniversitesi burası, işte burası böyle Hacettepe Üniversitesi şeklinde sabah akşam fotoğraflar atıyordu. Ancak öyle görüyorduk okulu. Ben de dedim ki hani okula gidince birazcık daha kendim de okulu tanıyınca sizlere bir video çekeyim. Hacettepe'nin içini göstereyim. İzlemediyseniz videoyu yine linkledim. Videoda şeyi söylüyordum sizlere. Yani genel olarak zaten çok böyle bir kampüs hayatı yaşamıyoruz. Biz hastane üniversiteyiz. Üst katlarımız tamamen hastane. Biz zemin katta, -1. katta ders görüyoruz. Daha sonra sıfıra çıktığımızda işte bölümler olarak başlıyor kat kat. Sanırım 7 kattık ama emin değilim. -1. katta ders alıyoruz dedik ve ben size derslikleri gösterdim. Zaten böyle ağam şam çok büyük ve geniş bir alanımız yok ve ben derslikleri gösterirken size şeyden bahsettim. Hacettepe hakkında beni gerçekten en fazla şaşırtan şeylerden biri buydu diyeyim. Bir tarafa yani zaten videoda gördünüz, ben niye bu kadar zorlanıyorum ki? Sınıf şu kadarsa ortada 3-4 tane böyle kolonumuz var bazı dersliklerde. Ve hani mesela bazı yerlerdeyken hocayla göz teması kurmak zorlaşıyor demiştim. <laughs> Şimdi tanıtım günlerinde ben oraya normalde hocalar gidiyordu tanıtım günlerinde. Ben orada tamamen kendim gönüllü olarak katıldım. Yani tek öğrenci bendim. Asistan abi ablalar vardı, hocalar vardı. Birkaç kişi geldi. Oradan hatta şey dendi. Kötü birisi YouTube'a kötü reklam yapmış olarak birkaç kişi geldi. O kötü reklam yapan kişi bendim. Hocalar ondan sonra şey oldu, hani neden ne olmuş? Dedim Allah'ım başlamadan kariyerim bitiyor. Yeni acaba ne yapmaya başlasam? Hangi bölüme geçsem, ne yapayım falan diye düşünmeye başladım. O an beynimden böyle şeyler geçiyor. Allah'ım ne yapacağım ben? O geçti. Ondan sonra dedim ki hani hocam sınıfın ortasında kolon var ve hocayla hani göz teması kurmakta zorlanıyoruz. Ben onu hani videoda dile getirmiştim dedim. Ondan sonra şey dedi hoca, bunu bu arada yeni öğrendim, sizlere de aktarayım. Kontenjanlar bildiğiniz üzere çok arttı. Hani normalde olması gerekenden çok daha fazla. Bu sene Hacettepe Üniversitesi 160 kişi aldı. Hani tercih döneminde en azından alınan öğrenci sayısı 160'tı diye biliyorum. Bizim senemizde 150 idi. Hani 2 sene itibariyle 160'a çıktı. Düşünün hani zaten birçok kişi tanıtım günlerine geldiğinde de aynı şeyi söylüyordu. Şeyler çok arttı, kontenjanlar çok arttı, üniversiteler çok arttı. 110 tane sanırım üniversitemiz var ya da 103'tü. Artmış olabilirler, emin değilim. Üniversiteler çok arttı. Yani çok fazla mezun veriyoruz. İşsizlik durumu nasıl olur? Orada hocalarımız da dediler hani bir yerden sonra belki bir 10 sene sonra dediler yani sorun olabilir. O yüzden iş iyice böyle tıpa dönebilir. Yani zorunlu hizmet gelebilir. Ondan sonra böyle daha fazla artıyor biliyorsunuz. Hani şu an diş hekimliğine aile diş hekimliği diye bir şey açmayı düşünüyorlar yani. Bilmiyorum duydunuz mu? Birazcık daha iş tıpa kayabilir diye söyleniyor. Ama hani bu çok fazla kontenjan artma durumuna da şey diyorum ben genelde. Her yerde çok kontenjan artıyor. Tıpta da artıyor, mühendislikte de artıyor. Şu an o kadar çok bölümde hani şey artıyor ki kontenjan. Kontenjanın artmaması için ya sıfırdan böyle yeni kurulan bir bölüm, çok yeni bir bölüme gitmeniz lazım. Ya da hani bulamazsınız. Hani her yerde çok artıyor kontenjan. O yüzden bence fark yaratabilecekseniz, yani bir yerde böyle kendinizi geliştirip fark yaratabilecekseniz veya okulunuzun fark yaratabileceğini düşünüyorsanız kontenjanların artması çok da problem olmaz gibi bir geliyor bana. Çünkü dediğim gibi her yerde kontenjan artıyor. O yüzden her türlü her yerde eksiyle başlıyoruz gibi bir durum oluyor diyorum ve olaya tekrardan dönüyorum.
Normalde bizim kontenjanımız bu kadar fazla değilmiş. 50 kişiymişiz ve bizim sadece sınıfın bu kısmı varmış. Ama daha sonra 150 kişi olunca 50 kişi buraya sığamaz doğal olarak diyerek sınıfı büyütmüşler ve ortada da 4 tane kolon kalmış. Bu arada yanlış anlaşıldığını düşündüğüm için tekrardan söylüyorum. Videoda düzgün bahsettiğimi düşünüyordum ama yani küçücük kamera, oradan göster, buradan göster yapamamış olabilirim. İki yerde de projeksiyonumuz var. İki yerden de projeksiyonla slaytları görebiliyorsunuz. Hocalar genelde dersleri mikrofonla anlatıyorlar. O yüzden sınıfa bir mikrofonla ses geliyor. O da okey. Sadece dersten ben bazen kopabiliyorum. Hani hocayla göz teması kurunca daha fazla derste kalabilen birisiyim. O yüzden ona öyle söylemiştim. Dedim hani herhalde hocalar çok kızacak, kariyerim bitti benim, görüşürüz, elveda falan modundaydım. Hocalar da gene normal bir şekilde açıkladılar ve hani hiç kimse kızmadı. O yüzden devam ediyoruz diş hekimliğine diyorum ve kolonları açıkladığıma göre devam ediyorum sorulara. İkinci soru, bunu geçen sene de çok aldım ama güvenlik koşulları nedeniyle söylememiştim. Yurtlarla ilgili biraz bahsedeyim. Şu an daha fazla fikrim var yurtlarla ilgili. Aynı zamanda geçen sene nerede kaldım vesaire bir onları bir genel değineyim diye düşünüyorum. Hacettepe Sıhhiye Kampüsü'ne gittiniz mi bilmiyorum. Ama gittiyseniz büyük bir ihtimalle gördüğünüz 2, 3 tane yurt olanağımız var bizim. Bir tane kız erkek öğrenci yurdumuz var. İki tane de konuk evimiz var. Bunlar Hacettepe'nin şu an girilebilecek 3 tane yurt olanağı. Bu 3 olanak için şu an aşağıya da linkleyebilirim. Hacettepe'nin barınma sayfası, barınma olanakları sayfası. Öyle bir sayfası var. Aşağıya linkleyebilirim isterseniz dediğim gibi. Aşağıdan bulabilirsiniz yani. Bu sayfadan yurt başvuru zamanı geldiğinde bir link açılıyor. Linke girdiğinizde oradan böyle bir liste dolduruyorsunuz. İşte aile geliri, osu busu, kaç kardeş ve benzeri sorular soruyorlar. Buradan soruları dolduruyorsunuz. Daha sonra size yurdun çıkıp çıkmadığı anlaşılıyor. Yani size sonuçlar geliyor. Bu arada çok fazla yer dolduramıyorsunuz. Ya yurdu seçiyorsunuz ya da konuk evini seçiyorsunuz. 1 ve 2 de dahil olmak üzere buna. Yurt hakkında biraz önce bilgi vereyim. Çok genel olsun birazcık da. Yurt Hacettepe diş hekimliğine 3 dakika falan uzaklıkta. Hani koşarsanız 1 dakika. Bayağı yakın gerçekten. Erkekler 4 kişilik odalarda kalıyor. Eskiden kızlar 2 kişilik odalarda kalıyordu. Ama şu an kontenjan artması sebebiyle büyük bir ihtimalle şu an kızlar da 4 kişilik odaya çıkacak diye biliyorum. Yurtta kalan arkadaşlarım var. Benim yurtta kalan arkadaşlarım gayet yurtlarından memnundu. Hiç kimseden bir şikayet duymadım. Başka nereye değinebilirim? Bu arada fiyat listesi de belli oldu. En baştan bir de şunu da söyleyeyim. Hacettepe ile ilgili birçok haberi de biz Hacettepe Habercisi diye bir Instagram sayfası var. Reklam moduna girdi iyice ama oradan takip ediyoruz. Şu an mesela fiyat listesini ben ilk oradan duydum yani. Fiyat listesi de açıklandı buraların. İsterseniz gidip oradan bulabilirsiniz, bakabilirsiniz.
Bir de konuk evleri var dediğim gibi. Konuk evleri de bildiğiniz üniversitelerin konuk evleri gibi. Tek kişilik, iki kişilik odalar var. Böyle daha fazla sizin nasıl diyeyim, daha fazla üst dönemlere çıkıyor diye biliyorum. Böyle daha rahat bir yer yurda göre doğal olarak hani konuk evi mantığı var. Ama hani yurt da gayet güzel olduğunu söylüyor arkadaşlarım, hiç kimseden bir şikayet duymadım. O yüzden genel olarak böyle söyleyeyim. Konuk evleri daha pahalı yurtlara göre bir 3 katı falan. Yani listeye baktığınızda zaten görürsünüz. Gezmek istiyorsanız yine o attığım linkte resimler vardır. Oralardan bakabilirsiniz. İçine dışına hani fotoğraflar vardı diye hatırlıyorum. Ben doğal olarak hani çekmedim ama yurdun fotoğrafları vardı. Dediğim gibi yurt başvurusu tarihi olarak açılınca oradan başvurular yapılıyor ve daha sonra çıkıp çıkmadığını öğreniyorsunuz. Ben bunun çıkıp çıkmamasını bekledim ve hani çıkmadı bana. Ben konuk evine başvurmuştum. İkinci sınıfta bana çıkmadı. Daha sonra dedim ne yapacağız? Hemen ben Ankara'ya bir gittik. Gittiğimde birçok yerde olmuştu. Ne yapacağımı bilmiyordum. Hemen özel yurtlara baktık. Hani Sıhhiye kampüsüne gittiyseniz büyük bir ihtimalle gördüğünüz bir 4-5 tane kız yurdu vardı. Oralara gittik. Erkek yurtları da var yakınlarda. İsterseniz yakınlarda bir tane çok güzel KYK var diye biliyorum. Ama çıkar mı çıkmaz mı ondan sonra geçme ihtimalleri var diye KYK'ların biliyorum tekrardan ama dediğim gibi o konuda çok bilgili değilim. Sıhhiye'den çok uzaklaşmak istemediğimiz için zaten az bir yurt seçeneğimiz vardı. Ben yakınlarda olan Kurtuluş Kız Öğrenci Yurdu'nda kalmıştım. O zamanlar fiyatları bir yere yazmıştım sizler için. Fiyatlar 3 kişilik odada, ki odalar gerçekten küçüktü, 2400'dü. Ama şu an işler birazcık daha farklılaştı. Özel yurtların fiyatları fahiş fiyatlarda. En son 2 kişilik odayı 6 mıydı, 8 miydi? 6-8 bin istiyorlardı. Hani bu arada kişi başı 6-8 bin, kişi başı 2400 veriyorduk ve hani yurdun sağladığı çok fazla geniş imkanlar var falan diyemeyeceğim. Çok normal. Odasında buzdolabı bulunmayan bir yurttu, o derece düşünün. Genel olarak şu an durum böyle. Yurt konusu herkes için bir sıkıntı. Hatta şöyle diyeyim, şu an büyük bir ihtimalle evler çok daha ucuza denk gelecek. Birkaç kişiyle beraber eve çıkmak, yani şey olduğunu düşünün. 3000 falan ev kiraları olsa 3+1, 2+1 çok daha ucuza denk gelecek 1000 liraya. Çünkü 6-8 bin özel yurtlar için biraz hani şey, ne yapıyoruz, spa falan mı var içeride moduna geliyorum ben, bireysel fikrim. Çünkü hani içeride gerçekten çok da bir şey yok. Buna da değinmek istemiştim. Yurtlar konusunda da böyle hani Hacettepe'nin dediğim gibi 3 tane olanağı var. Siz bunlardan birine girerseniz ne ala, çok güzel. Ama giremezseniz de özel yurtlar var. Yakınlarda özel yurtlara da gidip bakmanızı öneriyorum. Çünkü çok değişiyor. Yani özel yurtlar var. Umarım hani kendinize uygun olanı bulabilirsiniz veya eve çıkma gibi bir olanağınız da varsa çok daha rahat olur tabii ki.
Evet, çok güzel. Batarya değişikliği yaptım ama ne yazık ki bu batarya da az kalmış. O yüzden umarım hiçbir şey ölmeden şu videoyu bitirebilirim. Tanıtım günlerinde aktif gelen sorulardan biri Hacettepe Diş Hekimliği İngilizce mi oldu? Hacettepe Diş Hekimliği Türkçe bir bölüm ama hazırlık diye bir opsiyonunuz da var. Şöyle, biz üst dönemlerin yalancısıyız tamamen. Ben öyleyim en azından şu an. Hazırlığı çok önermedi bize üst dönemlerimiz. Biz geçtiğimizde bu arada eğer Hacettepe dişi kazandıysanız şu anda büyük bir ihtimalle bir grupta olmanız gerekiyor. Grupta değilseniz bana Instagram'dan yazabilirsiniz, sizi yönlendirebilirim. Ama hani sitelerden yani büyük bir ihtimalle duymuşsunuzdur. Şu an bir WhatsApp grubunda normalde olmanız gerekiyor. Ve o WhatsApp <laughs> grubunda değilseniz lütfen girin çünkü birinci sınıfta neyin ne olduğunu çok zor anladık biz en azından. O yüzden gruba girerseniz daha böyle insanlarla beraber yapılan ve sizin neler yapmanız gerektiğini tek tek anlatan bir gruba girmiş oluyorsunuz. O yüzden o gruba girin. Orada üst dönemlerimiz bize söylemişlerdi. Çok önerilmiyor ve ortaokul seviyesinde bir hazırlık var. Eğer biraz dinleneyim, birazcık böyle Ankara'yı tanıyayım diyorsanız ve hani bir sene öyle geçsin diyorsanız o zaman hazırlığı seçebilirsiniz ama genel olarak önerilmiyor. Hani İngilizceme ben bir şey katayım diyorsanız dışarıdan artık İngilizce kurslarıyla olacak. Hazır İngilizce demişken de şeye de değineyim. Muafiyet sınavı ile ilgili sorular geldi. Muafiyet sınavı okul başlamadan önce yapılan bir sınav. Bu arada hatırladığım kadarıyla bilişimle ilgili de bir sınavınız daha var. Bu ikisinin muafiyetine giriyorsunuz ve dersten muaf olabiliyorsunuz. Zor muydu diye bir de soru gelmişti. Zor değil. Yine dediğim gibi ortaokul B1, A2 civarında bir sınava giriyorsunuz. Bu sınavdan geçerseniz sene içerisinde İngilizce almıyorsunuz. Bu muafiyete girmezseniz de hani sene içerisinde İngilizce dersleri oluyor. Girersiniz girmezseniz artık aktif olarak katılım zorunlu mu onu bilmiyorum. Derslerden sonra da vize ve finale girmiş oluyorsunuz. Hani çok bir farkı aslında yok ama muafiyete girerseniz bir dersi direkt elemiş oluyorsunuz. Dil dersleri de hani şey böyle ders programında dil dersi olarak görünmüyor. O yüzden ders programını almak birazcık daha zor oluyor. O yüzden mümkünse muafiyet sınavının tarihini kaçırmayın. Onu da WhatsApp grubunda genelde fark edersiniz, duyururlar. Şu an hani birinci sınıfta sadece bunu geçtiğiniz için şu an bilgim yok benim ne zaman olacağına dair. Ama grupları takip edin lütfen, o WhatsApp gruplarını. Muafiyet sınavından bahsettiğim için bunu da eliyorum. Bilişim teknolojisi için de aynısı oluyor. Bir sene içerisinde dersi almamanız için muafiyet sınavınız oluyor. Geçerseniz ders almıyorsunuz. Geçemezseniz de sene içerisinde ders alıyorsunuz. Kampüsü ben biliyorsunuz hani o dediğim videoda, Hacettepe hakkında konuştuğum videoda Birazcık gömdüm çünkü kampüs hayatını biz yaşamıyoruz, Beytepe yaşıyor. Veya ODTÜ yaşıyor. Yani bayağı kampüs hayatı yaşayanlar onlar. Kampüsümüz kötü. Yani aşağıya yorumlardan da böyle şeyler geldi. Kampüs kötü ama eğitimine güveniyorum şeklinde. Kampüsümüz hastane kampüsü ne yazık ki hiçbir zaman böyle bir öğrenci hayatını göremiyoruz. Her zaman bir hasta görüyoruz. Ama şöyle bir opsiyonumuz var. Bunu biz birinci sınıfta zaten okulda değildik. İkinci sınıfa geçer geçmez de fark edemedik. Çünkü o zamanlar servisler yoktu. Hacettepe Sıhhiye Kampüsü'nde Diş Hekimliği Fakültesinin önünden Beytepe'ye giden servisler kalkıyor. Bu Beytepe'ye giden servisi yakaladığınızda 20 dakikada Beytepe kampüsünde olma ihtimaliniz var. Bu servisle girdiğiniz anda Beytepe kampüsündesiniz. Yok, eğer yakalayamazsınız da o zaman Ankaray metro hattıyla beraber son bir kez Beytepe otobüsüne binince Beytepe'ye gidiyorsunuz ve Beytepe'de sadece öğrenciler var ve yaşamak istediğiniz kampüs hayatını orada yaşayabilirsiniz. Otobüslerde kart gösteriyoruz Hacettepe'li olduğumuza dair. Dediğim gibi hani gerçekten güzel bir kampüs hayatını orada görebilirsiniz. Bizim fark etmediğimiz ve birinci sınıflara şu an önerim, gittikçe üst sınıflara doğru gittikçe yani ders sayısı çok artıyor. Eğer yanlış görmediysem 3. sınıfların geçen senekilerin ders programında akşam 9'a kadar ders vardı. 1. sınıfımızı dolu zannediyorduk ama gerçekten hani şu an ders programımıza baktığımda çok boş bir ders programımız varmış. 2. sınıf daha zor geçiyor. O yüzden hani 1. sınıfsanız, yeni geliyorsanız lütfen böyle elinizden geldiğince seçmeli ders almaya çalışın. Boşluklarınıza denk getirebilirsiniz onları. Böylece bahaneyle bir yandan Beytepe kampüsüne de daha fazla gitmiş olursunuz. Oralardan da arkadaş edinebilirsiniz. Hani çok daha güzel olur. Aynı zamanda Hacettepe Üniversitesi Sıhhiye Kampüsü'nde çok fazla aktif kulüp yok. 4 tane aktif grubumuz var. Bunlara katılabilirsiniz ama daha fazlasını istiyorum derseniz Beytepe Kampüsü'nde A'dan Z'ye kulüpler var demiştim. Bu kulüplere elinizden geldiğince lütfen fazla katılın ki hani üniversite hayatınız daha canlı geçsin. Başka diyeceğim bir şey var mıydı? Çok hatırlayamıyorum. Diyeceğim bir şey varsa da unuttum. Hani artık onsuz yaşamak zorundayız. Umarım sizi çok sıkmamışımdır, çok uzun konuşmamışımdır. Editle beraber bunu göreceğiz. Umarım videodan eğlenmişsinizdir ve bir şeyler katmıştır size. Sorularınızı cevaplamışımdır. Bir sonraki videoda umarım farklı bir konu hakkında konuşuyor oluruz. Artık daha fazla üniversite konuşmayalım yazın. Diyeceklerim bu kadar. Eğer başka şeyler istiyorsanız, görmek istediğiniz videolar varsa aşağılara bekliyorum tabii ki de. Çünkü arada böyle ben ne çeksem diye duvarları falan izlemeye başlıyorum. Eğer önerileriniz varsa çok makbule geçer gerçekten. O yüzden bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.